İşte kapısını açık bırakan birisi daha. Çabuk içeriye gireyim de çocukları şekerlerle kandırayım. Alayım onları, ondan sonra da kaçırayım. Nerede bu çocuklar acaba? Sanki bir yerlerden bir çocuk kokusu geliyor. O çocukları bir yakalayayım da böyle elimden yakalayayım, tutayım onları. Neredelerse onlar. Şöyle sessiz sessiz gireyim. Şuradan bir sesler geliyor. Şuradan bir sessizce bakayım. Hemen bu şekerleri verip çocukları kandırayım. Zaten çocuklar neye kanar ki? Şekere kanar. Düştü ya, düştü. Şunu alayım şöyle. Heh. Şuradan bir bakayım bakayım ses ki oyun mu oynuyorlar? En sevmediğim şey. En sevmediğim şey, oturmuşlar bir de oyun oynuyorlar. Siz durun. Bakın şimdi ben sizi nasıl kandıracağım çocuklar. Bakın şimdi sizi nasıl ben tuzağa düşüreceğim. Bir de oyun oynuyorlar bir de. Bir de şunlara bak. Anneleri nerede acaba? Annelerine gözükmeyeyim ben. Anneleri evde yok mu ki? Herhalde yok. Yoksa çıkardı. Aman Allah'ım, yakalanmayayım. Şöyle bir gözetleyeyim. Evdeler mi acaba? Yok, hiç kimse yok. Gitmişler herhalde. Hemen bu çocukları kandırayım da tuzağıma düşüreyim şekerle.
Görkem sen buraya uzan, ben lavaboya gidip geliyorum. Tamam ablacığım sen uzan, ben geliyorum. Üstünü de örteyim. Uzan, ben, ben geliyorum.
Çocuk geliyor, şuraya saklanayım ya. Çocuk geliyor ya. Çocuk görmesin beni. Tam istediğim gibi. Küçüğü kaldı. Gitti. Git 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 git. Oh, benim işim daha da kolaylaştı. Tuzağıma düşürdüm seni küçük velet. Bak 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 küçük velet. Elimde ne var? Küçük velet. Elimde tam sana göre bir şeyler var. Evet, şeker. Hem de iki tane ister misin? Bunlar senin olsun. Bunları sana vereyim mi küçük? He, ister misin? Ama bir şartım var. Seninle bir anlaşma yapmamız lazım. Benimle geldiğini, kim benimle geldiğini hiç kimseye söylemeyeceksin, anlaştık mı? Ay düştün. Ne yaptın? Kendi kendini yaralayacak bu çocuk ya. Allah Allah. Bak ben seni kandıramam.
Cadı! Görkem seni kurtarmaya geliyorum. Kaç kaç Görkem.
Sakın arkana bakma.
Nereye gitti bu çocuklar ya? Ya bu çocuklar nereye gitti? Yastığın arkasına mı gittiler? Nereye gitti geldi bu ablası, nereye götürdü bunlar ya? Allah'ım şekerlerim de gitti, şekerlerim de gitti. Şekerlerim nerede? Bari şekerimi bıraksaydınız ya. Neyse, evlerini öğrendim. Bir dahaki sefere yine geleceğim. Bekleyin siz.